Herkese selamlar. Evet, koloniye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, buraları geliştireceğiz, edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki eksik olan neydi? Jeneratördü. Jeneratörü bitirmeye çalışacağız bugün. Ben de şu malzemelerden hiçbiri yok falan diyormuşum. Şaka. Ee, olanlar var. Olmayanlar var efendim. dört tane vermişiz. Tamamdır. Biraz kablo vesaire üreteceğiz. Keşke üretseymişim daha önce. yedi tane varmış burada ama bundan yok. Ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz. Temin ediyoruz. Ben şu malzemeleri halledeyim arkadaşlar. Evin içerisine de bağlantı verip ikinci ekipmanı kuracağız. İkinci bir video olacak bir arkadaşın yorumu üzerine. Ne haber fıstık? Şuradan şöyle. Tamam, sen ver, yirmi tane ver hadi. Evet, kablo işini hallettik arkadaşlar. Şimdi bu jeneratörün önemini söylemeyi unutmuşum. Onu da ekleyelim arkadaşlar. Bu bizim donanımlarımıza, yani elektrikle çalışan şurada şöyle üretim tezgahında gösterebileceğimiz cihazlar var arkadaşlar. Şöyle güç falan diyordu. Gördüğünüz gibi şu alüminyum tesisatı ben normal kablo zannediyordum ama değilmiş. Benim envanterde mevcut. Daha normal kablolarda kullanılabiliyormuş. Keşke envanterden çekeydim. Envanterimde vardı arkadaşlar. Artık geri kalanını öyle yaparız. Aynı şekilde bu jeneratörlerle de üretebiliyormuşuz. Orada yetişemediğimiz noktalarda olacak. Şunu sonunda tamamladım arkadaşlar. Şöyle ufak ufak parçaları verelim. Normalde doldur deyip e, bitirebiliriz arkadaşlar ama bunun keyfi nerede, değil mi? Böyle dolduralım. Hem zaten anlatacağım yere, yere giderken de göstereceğim. Şimdi bana ne lazım? otuz tane çelik levha, kırk tane de bakır külçe lazım. Ayrıyeten o bükümlü çelikten de lazım. Şimdi ben burayı arkadaşlar kışla seviye ikiyi açabiliyorum. Tabii şunu da üretmem gerekiyor. Talaş. Ee, ve şunu üreteceğim. Bunun için malzeme kuracağım. Tabii onlar elektrikle çalışıyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben tabii ki duvarı ve bu kısmı şimdi diyor ki trafo inşasını bitir. Ben burayı yükseltemiyorum arkadaşlar. Burası neresi? Şöyle görev yaptığımız yer. Şimdi ben malzemeleri şu fıstığın altındaki sandıktan alıyorum. Bu malzemeleri nasıl elde ediyoruz? Onları da göstereyim arkadaşlar. Ee, günlük olarak yani elde etmenin en kolay yolu arkadaşlar. Tabii görev yapmanız sizin açınızdan çok daha iyi. Eğleniyorsunuz. Zaten görev yaptıkça puan da geliyor. Ama normalde buraya tıkladığınızda arkadaşlar, eğer siz de benimle bir ve iki açılı açık e, ve seviyeyi yükseltirsem yeni alan eski tren garı da açılacak arkadaşlar. Burada da seviye kazacağız. Buralarda gördüğünüz gibi malzemeleri neler verdiğini görüyorsunuz. Mesela demir teli buradan elde ediyormuşuz. E, bu kısmı da, yani şunları da buradan elde ediyoruz ki ben e, ilk kısmı daha fazla yapmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü lastik hortum veriyor arkadaşlar. Bunda da bakır tel yapıyoruz. Tabii ihtiyaca göre değişiyor. Onu da eklemiş olalım. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Gelen kutumuzda silah vesaire de veriyor. Bilginiz olsun. Ayrıca cam soran arkadaşlar oluyordu. Onlar için bak on tane varmış burada. Yükseltiriz. Burada dört tanesi varmış. Buradan bir on tane çıktı.
Çelik çıkmazsa eve gideceğiz maalesef. Ha, şunun hepsini almak istemiyorum. Keşke bölme olsa ya. Aa, vallahi verdi ya. on tanesi. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi çelik buradan çıkmadı. Bakır ve bu çıktı. Şimdi orada eksiğimize bakalım. Ben ufaktan bir eve gideyim. Evden alıp gelelim. Şu kurulumu da bir yapalım arkadaşlar. Tesisat nasıl yapılır onu da göstermiş olalım. Neymiş? Bunu da ekledik. Burada tam on yedi tane bakır külçemiz eksik. otuz tane de çelik levha alacağız. Şöyle ben evden hızlıca bir uçam gelem arkadaşlar. Malzemelerimizi aldık. Şimdi gidip arkadaşlar şöyle burayı dolduralım. on yedi tane daha verdik. Biraz fazla malzeme istiyor gibi görünebilir arkadaşlar ama an, ben fazla mı getirmişim, üstünü bıraktı mı bana tam bilmiyorum. Evet, şu an tamamladım, tamamlandı dedi arkadaşlar ama eksik bir şey mi var? Hayır. Neden böyle dedi bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım bak. Neye bakayım? Ne diyor? Bozuk değilse tamir etme. Tamam abicim. Lan doldurdum ve sonuçlandırmak istiyorum işte. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Acaba bir bakacağım. Bir bakacağım arkadaşlar. Burayı finalize etmek için öncelikli olarak tesisat döşemenik gerekiyormuş. Onu öğrendik. E, zaten bunu yapacaktık. Ben öncesinde kuruluyor ve öyle tesisat kuruluyor zannediyordum ama pek de gerek yokmuş arkadaşlar. Şimdi burayı inşa ederken dikkat etmemiz gereken en önemli unsur tabii ki kablo hattını götüreceğimiz güzergah arkadaşlar. Şimdi atıyorum şuradan alabiliyor muyuz? Yani buradan alabiliriz herhalde. Bunu buradan böyle çıkartırız arkadaşlar. Ama şurası da sıkıntı olacak gibi. Şimdi bu kablo hattını arkadaşlar, yani bütün binaların altına işte elektrikle çalışabilecek ihtiyaç duyan, örneğin burası duyuyor arkadaşlar. Bu tür yerlere götürmek olacak. Kayayla kapatmışlar. Tabii bu kayaları kapatmanın bir yolu ya da kurtulmanın bir yolu, yöntemi yok. Bunu buraya koysam acaba alır mı? Hayır, ha, yok, alır galiba arkadaşlar yüksek ihtimalle. Ben basitinden bir götüreceğim. Benim asıl gitmek istediğim yer burası aslında. Bura benim marangoz atölyem. Belki biraz daha geliştirebiliriz. Aslında jeneratörüm de varmış benim burada ama ne alakaysa ben bunu bir şöyle göz önünde bir yere koyayım. Kaybetmeyeyim onu. Tamam, jeneratör orada dursun arkadaşlar. Şimdi burada atölyeyi biz e, zamanla ben burayı muhtemelen ilerletirim. O sebeple direkt arkadaşlar elimdeki alüminyum tesisatı kullanarak ey hadi güç heh, alüminyum tesisat diyoruz. Şimdi ben burayı arkadaşlar bir video çekmek için zaten şey kullanacaktım. Şöyle getirelim. Buraya bağladık.
Buraya bağladık arkadaşlar. Direkt otomatikman çevirdi kendisi. Gidebileceği güzergahı otomatik hesaplıyor. Hiç yoktan <laughs> güzel. Tamamdır. Ee, hayır. Buraya gelmek istiyorum. Bak bu taraftan da gidilebilirmiş aslında. Mantıklı. Ee, buraya kadar getirdik arkadaşlar. Şöyle bırakacağım burada. Daha sonrasında e, diğer videonun konusu olacak. Şöyle bir keselim bakalım bağlantı. Kablo buradan gittiğini gösteriyor ama tabii ki finalize değil. Onu da bir cihaz takarak arkadaşlar e, bakacağız durumuna. Evet, şu trafo neden çalışmıyor? Neden? Bunu böyle alalım arkadaşlar. Burada kablo yok. Evet. Yok, kablo vardır da. Ben mi görmüyorum acaba? Bunu koyduk arkadaşlar. Ama bende sonuçlandır neden çıkmıyor? Kafayı yiyeceğim ya. Hayır, yanlış yaptığım bir şey de yok diye düşünüyorum. Bakalım orada güçle tesisat kablosu var mı? Al. Bir tane daha koyayım kardeşim. Tamam, seni şöyle alabilir miyim? Bakın kablom var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Acaba kabloyu yanlış yerden mi koyduk? İç kısımdan mı geçirmek gerekiyor? Yani öyle bir şey var mı? Bir bakalım. Hayır. Durun. Şimdi, şimdi şuradaki kabloyu kırmak istiyorum. Ha, tamam, yanlışını siliyorum zannettim arkadaşlar. Tamamdır. Tekrar wiring'e tıklıyoruz. Şu an iç kısmına gitti. Tamam. Bakın buradan buraya dönebiliyorum. Yani bunun çalışmıyor olmama ihtimali sıfır. Ekledim ve arkadaşlar bırakıyorum bakalım kendi haline. Geliyoruz buraya. Sonuçlandır çıktı arkadaşlar sonunda. Alttan bir tane kablo geçirmek gerekiyormuş. Yani ben aslında şurada yanlış yere koymuşum. Şu kısma yerleştirecekmişsiniz arkadaşlar. Ben gittim eşek gibi buraya koydum. O yüzden sonuçlandıramıyoruz. Şöyle sonuçlandırdığımızda ise artık trafomuz çalıştı. Bu hala ne yapıyor burada? Bozuk değilse tamir etme. Abicim oynama, bitirdik. Evet arkadaşlar, şimdi trafoyu bitirdiğimize göre bu arada kışlayı da çıkartıyorum ikinci seviyeye. Şunları biraz güçlendirmem gerekiyor. Daha fazla görev için. Buralara gelmiyordu hatırladığınız gibi arkadaşlar. Artık geliyor. Komuta merkezini seviye üçe çıkartabileceğim. Duvarlar ne aleme gelmiş bakalım. Duvarları da yükselteceğiz tabii ki. Burası da arkadaşlar seviye üçe çıkabiliyor. yirmi tane çelik külçe, e, ampul falan istiyor aydınlatma için muhtemelen ve bol bol da alüminyum wiring istiyor. kırk tane düştü. E, yavaş burada.
kırk tane de arkadaşlar vida istiyor. Vida var mı üstümüzde? Yok. Ee, diğer elektrikli çalışan şeyleri de yapacağız. Şöyle bakalım. Tekrardan komuta seviye üç. Ayrıyetten arkadaşlar bununla su pompasını da çalıştırabiliriz. Suyla çalışan burada bildiğiniz gibi makineler olacak. Şöyle bakalım. Evet, on tane pompa vesaire. Bu zaten gerçi açıktı arkadaşlar ama son, su pompasını bitirme videosu da çok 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 yakında gelecek. Videoyu burada böyle sonlandıralım. Hani diğer tesisat için ben biraz keşif meşif yapayım. Onları da video içerisinde paylaşırım zaten. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve ayrıca beni YouTube katıldan destekleyen Yusuf Çevik, Moto Edit T R, Tartemen, Emir, Ultra Berk, Erdem Türkmen, Osman Dixon, Can ve son olarak da katıl üyelerinin sefiri Ayketen'e binlerce kere teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkür ettik. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşene dek sakın ölmeyin. Bye.